Hikayelerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler. Gecenin bir yarısı kocaman bir mezarlıktayım. Etrafta gezinen gölgeler kadar mezarlık dışında da gölgeler var. Buradakiler kim? Dışarıdakiler kim? Göğe doğru uzanan ağaçların altında boy boy mezar taşları görünüyor. Kimi mezar taşının başında bekleyen gölgeler elleri göbeğinde bağlı, sanki orada yatan ölüyü bekliyorlar. Kulağıma fısıltılar geliyor. Birileri sürekli konuşuyor. Ancak ne dediklerini bir türlü anlamıyorum. Peki benim gecenin bu saatinde mezarlıkta ne işim var? Bir yakınım ölmedi. Ayrıca bu mezarlık tanıdık gelmiyor. Neredeyim ve ne yapıyorum? Gölgelere aldırmadan yürümeye başladım. Elimle kontrol ettiğimde muskamın boynumda olması beni rahatlatmıştı. Bu gölgeler kötü bile olsa bana zarar veremezlerdi. Epey yürüdüm. Bir yandan da sağa sola bakınıyordum. Sağ tarafta gördüğüm değişik silüetler beni o yöne doğru ilerletti. Bunlar çok eski mezar taşlarıydı. Belli ki sağ taraf eski mezarlıktı. Yavaş yavaş taşların arasına doğru yürüdüm. Rabbimin de yardımıyla gece olmasına rağmen iyi görüyordum. Herhangi bir mezara basmamaya dikkat ederek ilerliyordum. Taşların üzerinde Arapça yazılar ve bazı şekiller bulunuyordu. Nedense içimdeki ses burada beni bir şeyin beklediğini söylüyordu. Yürüdüm. Mezarlığın bu tarafında hızlı hareket eden gölgeler vardı. Bir yerde durmuyorlardı. Sanki bir şeylerden korkuyor ya da çekiniyorlardı. Etrafa biraz daha dikkatli bakınca burada hepi topu kırk elli mezar olduğunu gördüm. Diğer tarafta yine mermer taşlı mezarlar gözüküyordu. Bu eski elden oyma mezar taşlarının kiminin tepesi sarıklı, kimininki düzdü. Mezar taşlarını okumadan geçiyordum. Çünkü mezar taşı okumak unutkanlık yapardı, biliyordum. Sağa sola bakarak ne için buradayım diye düşünürken bir mezarın başında çömeşmiş halde duran birini gördüm. İnsana benziyordu. İçimden dualar ederek yanına doğru yaklaştım. Tahmin ettiğim gibi bu genç bir adamdı. Normal görünüyordu. Her ihtimale karşı önce sustum ve onun konuşmasını bekledim.
Ellerini dua eder vaziyette açmış olan genç onları yüzüne sürerek duasını bitirdi. Ayağa kalktı. Sonra bana dönerek "Hoş geldin Hüddam Sinan" dedi. Hoş bulduk dedim. Bir yandan da genç adamı inceliyordum. Gerçekten insandı sanırım. Niye buradasın, biliyor musun? Dedi. Hayır dedim hemen. Çünkü gerçekten bilmiyordum. Genç adam yavaş yavaş yürümeye başladı. Ben de arkasına takıldım. O arada beni nereden tanıdığını, adımı nereden bildiğini düşündüm. Ayrıca Mirharem, Miran'ım neredeydi? Dahası bu adam kimdi? Uzun boylu, düzgün fizikli bir gençti. Gözlerinin yeşil rengi gecenin o karanlığında bile belli oluyordu. Saçları ve hafif sakalı siyahtı. Giyimi mütevaziydi. Saniyeler içinde bunları düşünürken genç yürürken konuşmaya başladı. Benim adım Yakup Hüddam Sinan. Buradasın çünkü seni ben çağırdım. Senden Allah rızası için bir şey isteyeceğim. Yapıp yapmamakta özgürsün tabii ki. Elimden gelecek bir şeyse eğer neden yapmayayım Yakup dedim. Hele ki Allah rızası için dedin. Söyle bakalım, isteğin nedir? Mezarlığın bu bölümü eski, görüyorsun. Burada cenaze namazı kılınmadan gömülmüş zavallı bir Ademoğlu var. Onu bulup çıkararak namazını kıldırmanı ve tekrar gömmeni istiyorum. Bunu ben yapmak isterdim lakin pek çok işim var. O yüzden yapamam. Tabii ki dedim. Hangi mezarda yatıyor? Adı nedir? Sen hüddamsın, bulursun diye düşünüyorum. Zaten yardım alabileceğim pek çok varlık olduğunu da biliyorum. Görevini yaptıktan sonra seninle burada yine buluşur, sohbet ederiz. Allah işini gücünü rast getirsin, dedi. O sözlerini tamamlarken arkamdan gelen bir çıtırtıya dönüp baktım. Gölgeler geziyordu hala. Tekrar önüme döndüğümde Yakup yoktu. Sağa sola baktım, görünmüyordu. Uçup gitmediyse eğer gerçekten insan mıydı? Kafam karışmıştı. Eski mezar taşlarına bakmaya başladım. Tek başıma bu Ademoğlunun mezarını nasıl bulacaktım ki? Mirhare'ye seslendim. Gelmedi. Miran'ı çağırdım, o da gelmedi. İçimden dua ve ayetler okuyarak Allah'tan yardım istedim. Gözlerimi kapadım. Bazı ayetleri belli sayıda tekrar ettim. Sonra yavaşça gözlerimi açtım. Mezarlığın tam ortasındaki bir taş parıl parıl parlıyordu. Ben buradayım diyordu. Parıltısı kaybolmadan ona doğru yürüdüm. Bu taş sanki sadece mezar kaybolmasın diye koyulmuştu. Üzerindeki yazı sanki zorla kazıyarak yazılmıştı. Yani bu mezar taşı yaptırılmamış, ailesi ya da sevdikleri tarafından kendi imkanlarıyla oluşturulmuştu. Üzerinde Osmanlıca Almila yazıyordu. Adı hiç tanıdık değildi. Bu mezarda yatan kimdi? Bunları düşünürken Mirharem'in sesini duydum. O bana yardım edebilir.
Diye düşünürken sıçrayarak uyandım. Bu bir rüya mıydı? Şaşırmıştım. Her şey o kadar gerçekçiydi ki. Yakup ve mezarlar, gölgeler, Almila'nın mezarı. Mirhare yüzümden anlamıştı. Merakla sordu. Yine ne gördün? İnşallah Miran, Meryem ya da torunumuza bir şey olmuyordur. Hayır, endişelenme, dedim. Yüzümü yıkayayım, kahvaltıda anlatırım. Elimi yüzümü yıkadıktan sonra hemen kahvaltı masasına geçtim. Her zamanki gibi önce bir bardak çayımı içerken Mirhare'ye rüyamı tüm ayrıntısıyla anlattım. Sonra bulmalıyım dedim. Bulup cenaze namazını kıldırmalı, tekrar gömmeliyim. Mirhare asık suratla yüzüme baktı. Başımız Zuzulay'la dertteyken, Hamzera gelip yardım edecekken sen bununla mı uğraşacaksın dedi. Haklısın dedim. Ama Mürre'nin dediklerini unutma. Benden haber bekleyin dedi. Ondan ses çıkmadan Hamzera'yla saldırmak Mürre'yi çiğneyip geçmek olur. Yakışmaz. Bu arada biz de bu konuyu çözeriz sanıyorum. Tamam dedi sadece. Sonra birlikte neler yapabileceğimizi konuştuk. Miran'a da Yadola'ya da danışacaktık. Kahvaltıdan hemen sonra Mirhare Berzah'a geçerek bilgi toplamaya başladı. Ben de evde hem notlarıma hem de kitaplarıma baktım. Mirhare yanında Miran, Yadola ve Şakik'le geldi. Rüyamı tekrar hepsine anlattım. Yadola bunun samanlıkta iğne aramak gibi olduğunu söyleyerek hınzırca gülümserken Şakik yüzü asık bir şekilde dinliyordu. Başını öne eğdi. Her kafadan Almila'nın mezarını nasıl bulacağımıza dair bir fikir çıkarken onun sessiz kalması benim de Miran'ın da gözünden kaçmamıştı. Miran önce davrandı. Şakik, sen ne düşünüyorsun? Dedi. Şakik elleri önünde bağlı bir şekilde derin bir nefes aldı. Sonra ben biliyorum yerini dedi. Hepimiz şok vaziyette Şakik'e baktık. Şakik yeni Müslüman olmuştu. Bu olayı nasıl ve nereden biliyordu? Yadola değneğini yere vurarak oturdu. Mirhare'den bitki çayı isteyerek hikaye uzun herhalde dedi. Hepimiz Şakik'in ağzına bakarak anlatmaya başlamasını bekliyorduk. Şakik'in gözlerinden süzülen yaşları gördüğümde istersen sonra da anlatabilirsin dedim. Hayır dedi. Mirhare'nin getirdiği bitki çayını alarak oturdu. Yaşlı gözleri uzaklara dalarak başladı anlatmaya. Yüz yıldan fazla bir zaman önce İç Anadolu'da bir köyde güzeller güzeli bir genç kız vardı. Adı Almila. Güzellik desen var, saygı desen var, marifet desen var. Bir erkekle göz göze dahi gelmemişti Almila. Ailesiyle beraber çalışır, kıt kanaat geçinirlerdi.
Hepsi namazını kaçırmaz, haramda gözü olmaz, gariban ama imanlı, onurlu bir aileydiler. Köyde pek çok talibi olsa da babası gözbebeği Almila'yı o istemeden kimseye vermeyeceğini söylemiş, Almila buna çok sevinmişti. Kimseyle göz göze dahi gelmemişti ama temiz kalbiyle ona uygun bir eşin bir gün köylerine geleceğini düşünüyordu. Gelince hissedeceğim ve ilk defa onunla göz göze geleceğim diyordu. Hatta tuvaletlerindeki tas kırılıp yerine yenisi konulunca bir gece boyu ağlamış. Şimdi mahremimi ikinci bir tas mı görecek demişti. Öyle bir edep, öyle bir ahlak yani. Siz düşünün. Bunları nereden biliyorum diye soracaksanız ben o zamanlar Müslüman değildim biliyorsunuz. Ama Müslüman olmasam da asla kötü bir cin olmadım. Almila'yı bir gece keçisinin birine doğum yaptırırken gördüm. Gencim tabii. Görür görmez de aşık oldum. Ama asla onu rahatsız etmedim. Asla musallat olmadım. Kendimi göstererek korkutmadım. Sadece birkaç kez keçi kılığında görünerek sevmesini sağladım. Benimki tek taraflı, zararsız bir aşktı. Açıkçası öyle bir güzellik ve ahlakın benimle heba olmasını istemedim hiç. Onun normal bir hayatı, kocası ve çocukları olmalıydı. Zor da olsa kendimi tuttum. Nefsimi kontrol ettim. Zaten yıllar boyu öğrendiğim en gerçek şeylerden biri de bu olmuştur. İnsana en büyük zararı yine insan verir. Almila'nın köyden çok nasibi var dedim ya, zamanla güzelliği ve ahlakı çevre köylerden de duyulup oralardan da istemeye gelenler oldu. Ama biri vardı ki o Almila'yı takıntı haline getirdi. Yan köyün en zengin adamının oğlu. Hiçbir şeye kulak asmadan defalarca dünürcü yolladı Almila'ya. Almila istemedi, babası vermedi. Hal böyle olunca genç iyice hırslandı. Onu takıntı haline getirdi. Ben koruma içgüdüsüyle Almila'yı daha sık ziyaret eder oldum. Zamanla da ne kadar doğru bir karar verdiğimi anladım. Bir gün Almila yalnızken o genç gelip ona zorla sahip olmaya kalktı. Hemen müdahale ederek kurtardım. Almila görmese de oğlana görünüp korkuttum. Boğazına sarıldım. Öldürmedim ama delirmesine sebep oldum. Pişman da değilim. Oğlan eve gidince tüm olanları anlattı ailesine. Annesi nasıl böyle yaparsın soysuz diyerek tokat atsa da babası oğluna kızmadı. Oğlan yavaş yavaş kafayı yiyince suçlu olarak Almila'yı gören baba intikam zamanını beklemeye başladı. Kaçırıp dağa kaldırmayı da düşündü, öldürmeyi de. Ama Yüce Rabbim fırsat vermedi.
Derken köye gelen yeni bir genç herkesin hayatını değiştirdi. Medreselerde ilim okumuş bu dindar genç köyde hem imamlık hem müezzinlik yapmaya başladı. Almila içine doğduğu gibi bu gelen gencin kaderi olduğunu düşünerek onunla göz göze geldi. Böylece Almila ve Yakup birbirlerine aşık oldular. Yakup mu? Dedim. Yadola biraz kızarak kesme Sinan dedi. Dinlemeye devam ettik. Almila ne kadar edepliyse Yakup da öyle. Hani zaman zaman aklıma geldikçe ağlarım. Rabbimin hikmetinden sual olunmaz ama bence onlar yaşamalıydı. Bir aile olmalıydı. Görmeyi çok isterdim. Yakup, Almila'nın namusuna laf gelmesin diye hemen istedi. Almila kabul etti. Babası verdi. Yaza düğün dernek olması kararlaştırılarak söz kesildi. İki genç de çok mutluydu artık. Ancak uzun sürmedi. Almila yavaş yavaş zayıflamaya, kusmaya başladı. Ben Yakup'la söz kesilince artık uzak durmaya çalıştım ondan. Yolunda gitmeyen bir şeyler vardı ama ne olduğunu da bilmiyordum. Derken padişahımızın emriyle bir yolculuğa çıktım. Döndüğümde ise her şey için çok geçti. Almila hastalanınca önce koca karı ilacı denemişler. O zaman bu kadar çok hastane, doktor yok tabi. Babası götürdüm götüreceğim derken Almila'ya saldıran gencin babası girmiş devreye. Almila'yı Yakup'la zina etmekle suçlamış. Gebedir, ondan kusuyor demiş. Cahil köylü evlerine saldırıp Almila'yı taşlayarak öldürmek istemişler. Babası, annesi, kardeşleri siper olmuş. Babası, kızım zaten çok hasta, yolculuğa dayanamaz, ben doktor getireceğim diyerek köylüyü güç bela kovmuş. Yakup, ayıptır, günahtır, yok öyle bir şey dese de dinletememiş. Kimsesi olmayan Yakup'u köy meydanında taşlayarak öldürmüş köylü. Babasının doktor getirmeye gitmesini fırsat bilerek Almila'yı annesi ve kardeşleri elinden zorla almışlar. Onu da köy meydanında taşlayarak öldürmüşler. Zengin baba intikamını almış. Hepiniz cennetliksiniz diyerek köylüye para bile dağıtmış. Sonra zina yapanların cenaze namazı da kılınmaz diyerek milleti dağıtmış. Yakup da Almila da doktor getirmeye giden baba gelmeden öylece gömülmüşler. Aslında namazı kılınmayan iki cenaze var. Ancak Yakup ilimli, imanlı bir gençmiş. Sanırım senden hem Almila hem kendisi için yardım istedi. Belki de benim yakınlarınızda olduğumu biliyor, dedi. Şakik ağlıyordu. Hepimiz ağlıyorduk. Cehalet böyle bir şeydi. Sonra devam etti. Döndükten sonra başında taş olmayan mezarları tek tek açarak Buldum kabrini. Müslüman olmadığım için namazı kılındı, kılınmadı çok önemsemedim. Oradan bir taş bulup tırnaklarımla adını kazıdım taşa. Onun için yaptığım ikinci ve son şey sanıyordum. Ama değilmiş gördüğünüz gibi, dedi. Ortada ne bir zina ne bir suç vardı. Şakik belli ki kendini suçluyordu. Almila'ya kötülük etmek isteyen genci korkutması ve onun da zamanla delirmesi olaylara başlangıç olmuştu. Müslüman olduğum günden beri her gün tövbe ettim. Her gün Allah'a beni affetmesi için dua ettim. İki genç insanın ölümüne belki de ben sebep oldum, dedi. Artık hıçkırıklara boğulmuştu. Yadola değneğini üç kere yere vurdu. Kaderden kaçılmaz Şakik, dedi. Hak ne yazarsa o olur. Sen müdahale etmeseydin bile Yakup ve Almila'ya yazılan kader değişmezdi. Emin ol. Kısa süren sessizliğin ardından köyün adını ve yerini söyledi. Ben Mirhare ile aracımla gidecektim. Tabii onlar da gelecekti. Gece yola çıkacağımı söyleyerek onları uğurladık. Sadece Miran, Meryem'in yanında kalacaktı. Yadola birkaç kişi daha getireceğini söylemişti. Mirhare ile hazırlık yapıp biraz uzandım. Yol sekiz dokuz saatlik bir yoldu. Gece yola çıkıp sabaha karşı Beştepeli köyüne vardık. Yadola, Şakik ve Yusra'yla tepede bir yerde buluştuk. Mezarlık görünüyordu. Yadola, Sarvuş ve Namira'nın da bize katılacağını söyledi. Onları bekledik. Sarvuş ve Namira geldiğinde Şakik'in gözleri parladı. Tekrar ağlamaya başladı. Usul usul bu olamaz diyordu. Gözlerini Namira'dan alamıyordu. Namira, Almila'nın ikizi kadar benziyormuş ona. Şakik öyle dedi. Yadola'nın seslenmesiyle işimize koyulduk. Mezarlığa giderek Almila ve Yakup'un mezarını bulup açtık. Köy terk edilmiş olduğundan sorun yoktu. Yadola bir grup cin ve cinniya davet etti. Sonra biz Yakup'u, cinniyalar ise Almila'yı yıkadık. İnanmayacaksınız ama ikisi de sanki dün ölmüş gibilerdi. Eminim günahsız öldüklerinden mekanları cennetti. İkisinin de cenaze namazlarını kılarak defnettik. İkisine de güzelce taşlar yazdık. Hep birlikte hatim edip dualarını ettik. Sonra gönül rahatlığıyla yola çıktık. Mirhare ile dönüş yolunda Şakik ve Namira'yı konuştuk. Mirhare, yine düğün mü var dedi gülerek. İnşallah dedim. Her şeyin hayırlısı. Gece saat iki gibi eve vardık. Yorgunluktan hemen yattık tabii. Bu kadar kısa zamanda bu kadar yol beni yormuştu. Hemen uyumuşum.
Rüyamda yine o mezarlıktaydım. Yakup karşımda, yanında bembeyaz ihramlar içinde güzel bir kızla dikiliyordu. Yavaş yavaş onlara doğru yürüdüm. Yanlarına varınca, hoş geldin Hüddam Sinan, Allah senden razı olsun dedi Yakup. Almila yere bakıyordu. Hikayelerini bildiğimden yadırgamadım. Sonra Yakup'la beraber yürümeye başladık. Allah senden binlerce kez razı olsun dedi tekrar. Şimdi neden ben diyeceksin. Cevap vereyim. Her şeyden önce gerçekten güçlü ve ilimlisin. İkincisi, bizim hikayemizi bilen ve yaşayan nadir varlıklardan biri, yani Şakik, sana yakındı. Ancak ona şunu söyle. Almila'ya kötülük etmek isteyen gencin delirmesi onun yüzünden değil. Bu, o pisliğin yaptığı rezil işler yüzünden olmuş. Şakik, kendini suçlamaktan vazgeçsin artık. Gönlü rahat olsun. Senin bana kulak vererek gelmen ve dediğimi yapman da bizi rahat ettirdi. Allah tekrar razı olsun. Amin. Cümlemizden dedim. Sonra aklıma takılanı sordum. Peki Almila'nın kusma sebebi o neydi biliyor musun? Tabii ki dedi. O zamanın salgını sıtma. Bunu onlara anlatmaya çalıştım ama inanmadılar. Hak ne yazarsa o Hüddam Sinan. Rabbim böyle uygun görmüş. Bize de itaat etmek düşer. Yakup'la helalleşerek ayrıldık. O Almila ile el ele uzaklaşırken ben de arkalarından baktım. Görevimi yaptığıma göre içim rahat edebilirdi. Evime dönebilirdim, uyanabilirdim. Bunları düşünürken yavaş yavaş yürüyordum. Etrafımda yine siyah gölgeler dolaşıyordu. Korkmuyordum. Ben Hüddam Sinan'dım. Uyanmalıyım diyerek gözlerimi kapadım. Sonra uyandım. Mirharem de yanımda uyuyordu. Almila ve Yakup'u huzura erdirmiş olmanın rahatlığıyla tekrar uzandım. Karıma sarılıp gülümsedim. Ardından rüyasız, rahat bir uyku çektim. Ertesi gün Mirharem'le güzel bir kahvaltı ettik. Ona rüyamı ve Yakup'u gördüğümü, helalleştiğimi anlattım. Bu hikayeden o da çok etkilenmiş, üzülmüştü. Kahvaltıdan sonra Şaki'yi çağırıp Yakup'un söylediklerini bir bir ilettim. Çocuk gibi ellerime sarıldı, öptü. Bir yandan Allah razı olsun diyor, bir yandan ağlıyordu. Oturttum. Kafasını dağıtmak için Namira'yı sordum. Gözleri parladı. Orada onu gördüğümde Almila geldi sandım. Elim ayağım titredi efendim. İçimde Almila'ya olan hisler alev aldı. Sakın yanlış anlamayın. Namira tabii ki başka biri ama ilk anda hissettiklerim bunlardı. Ben artık Müslüman olduğum için Sarvuş'tan müsaade isteyerek Namira ile konuşmak istedim. Sarvuş kızına soracağını, isterse görüşebileceğimizi söyledi.
Namira isterse görüşecek ve niyetimi belli edeceğim. Onunla evlenmek istiyorum, dedi. Mirhare ile gülüştük. Zaten dün dönüş yolunda tekrar düğün var diye konuştuk dedik. Şakik utandı. Başını eğerek inşallah dedi. Belli ki Almila'dan sonra kimseyi sevmemiş ve reddedilmekten de korkuyordu. Ona Mürre'den haber olup olmadığını sordum. Henüz haber yoktu. Gelir gelmez haberdar ederim size efendim, dedi. Mirhare, Miran ve Meryem'i ziyaret etmek isteyince onları birlikte berzaha yolladım. Ben de çaydan bir bardak daha doldurarak bahçemizdeki havuzun başına geçtim. Sessizlik ve huzur içinde düşünmeye başladım. Gerçekten insanın insana yaptığını başka hiçbir varlık yapmıyordu. Bu içimi çok acıtıyordu. Çok da düşünemeden çalan cep telefonuma baktım. Gülümsedim. Arayan bir dosttu. Hüddam Asım hal hatır soruyor, müsaitsem yakınlarda olduğunu ve uğrayacağını söylüyordu. Memnuniyetle kabul ettim. on beş dakika içinde Asım'la havuz başında birlikte çay içiyorduk. Asım biraz üzgün, biraz yorgun, yaşadıklarını ve hüddamlığı bıraktığını anlattı. Telefonda söylemek istememişti. Belli ki yüz yüze konuşarak benden onay beklemişti. Kararına saygı duyduğumu ve her zaman her konuda yardımcı olabileceğimi söyleyerek onu rahatlattım. Kendince haklıydı. Onun eşi bir insandı. Üstelik bebekleri de olacaktı. Yüzündeki hafif gülümseme içinin ferahladığını belli ediyordu. Şihab yanlarında olup onları koruyacaktı. Ancak dedi, Asaf boş durmaktan sıkılıyor. Bir berzahta bir yanımızda duruyor. Eğer senin için bir sakıncası olmazsa sana yardım etmek istiyor kendisi. Asım lafını bitirince Asaf belirdi yanımızda. Memnuniyetle dedim. Başımın üstünde yeri var. Çok seviniriz. Asaf, Asım'la birlikte hareketli bir hayata alışmıştı. Şimdi de boş durmaktan sıkılıyordu. Bu yüzden bana mühürlenmek istiyordu. Akşama gerekenleri yapacağımı söyleyince başıyla selam vererek konuşacaklarınız vardır dedi ve gitti. Verdiğim karardan Asım da çok hoşnut olmuştu. Asaf'ın seninle olması beni de çok mutlu edecek, güvenilir ve emin ellerde olacak diyordu. Asım'ın benden bir de ricası vardı. Bana Bemhrey ve küçük topluluğundan bahsetti. Onları ziyaret edeceğime söz verdim. Ancak Sude hamile olunca gidemedim. Benim yerime sen ilgilenebilir misin diyordu. Tabii ki dedim. Elimden geleni yaparım.
Sonra uzun uzun sohbet ederek akşam yemeğini de birlikte yedik. Mirhare gelince Asım da kalktı. Sude merak etmesin diyerek evine döndü. Asaf'ın bize katılacağını duyan Mirhare şaşırmıştı ama iyi olur dedi. O gece yatsıdan sonra gelen Asaf'ı bana mühürledik. Ailemiz gitgide kalabalıklaşıyor dedim. Asaf Berzah'a geçerek Miran'a selam vereceğini ve mührünü göstereceğini söyleyerek gitti. Mirhare yüzüme baktı. Ailenin kalabalıklaşmasına alış Hüddam Sinan dedi. Çünkü yine hamileyim. İşte bu anın tadının çıkarılması gereken müthiş haberlerdendi. Sevinçten gözlerim doldu. Karımı alnından öptüm. Ona sarıldım. Allah sağ salim kucağımıza almak nasip etsin Mirharem dedim. Amin dedi canımın içi. Amin Sinan'ım. Artık en az Asım kadar ben de eşime dikkat etmeliydim. Bir bebeğimizi daha kaybetmek istemiyordum. Gerçekten Asaf tam zamanında gelmişti. Ona güvenebilirdim. Çocuğumuzu kucağımıza alana kadar Mirhare'yi hiçbir şeye karıştırmayacaktım. Artık tek temennim Mürre'nin Zuzula ile anlaşabilmesiydi. En azından Mirhare ve Meryem doğum yapana kadar savaş en son ihtiyacımız olan şeydi. Hamzera olsa da risk istemiyordum. Bunun için elimden geleni yapacaktım.